Zamanın birinde iki çoban arkadaş yaşarmış. Bu çobanlar çok iyi geçinirler, birbirlerinin dertleriyle ilgilenirler, mümkün olduğunca sorunlarını gidermeye çalışırlarmış. Bu iki çobandan birisi şehri merak etmiş. Acaba şehir denilen şey nasıl bir yer? İnsanlar ne yapar, ne eder, dağların, kırların olmadığı yerde nasıl davranırlar çok merak etmiş. Diğer arkadaşı demiş ki, senin hayvanlarına ben bakayım, sen birkaç gün şehri gez dolaş. Buna çok sevinen birinci çoban şehre doğru yola gitmiş. Caddeleri, sokakları şaşkın şaşkın izlerken birden bir ses duymuş. Duyduk duymadık demeyin. Padişahımızın biricik kızı şehrimize gelmiştir. Sokaklarımızdan geçecektir. Herkes önüne eğsin. Hayatında ilk defa bir padişah kızını görmeyi uman çoban merakını gidermek için bir köşeye saklanmış. Ve prenses oradan geçerken köşeden onu görmüş. Görmüş ve aşık olmuş. Ama öyle böyle bir aşık değil. Günümüz aşıklar gibi kendini yakan, jiletleyen, zarar veren değil, aşkından deli divane olmuş. Durmadan artık prensesi sayıklar olmuş. Geri diğer arkadaşın yanına giden çobanın halini gören ikinci çoban ona ne olduğunu sormuş. O da başından geçenleri bir bir anlatmış. Birinci çoban günden güne erimeye, saç sakalı birbirine karışmaya başlamış. Artık ne hayvanlarla ilgileniyor, ne arkadaşlarıyla sohbet ediyor. Durmadan prensesi sayıklarmış. İkinci çoban bu duruma çok üzülmüş. Çevresindeki insanlara akıl danışmış. Acaba padişahın kızıyla benim arkadaşımı evlendirmenin bir yolu olabilir mi? Herkes gülmüş. Demişler ki, çoban parçası kim, padişahın kızı kim? Padişahın kızı senin varlığından bile haberdar değildir. Ama ümit dünyası işte. Arkadaşının durumuna üzülen ikinci çoban çok farklı kişilerden akıl almış. Sonunda birisi demiş ki, sizin oralarda bir, bir dağ vardır. O dağın etinde bilge bir insan yaşar. Herkese akıl fikir verir. Öyle ki padişah bile zaman zaman ondan fikir danışırmış.
Bu adamı çok merak eden ikinci çoban doğruca onun yanına gitmiş. Huzuruna varmış. Derdini anlatmış. Adam şöyle bir düşündükten sonra arkadaşın getir gel bakalım demiş. Eğer gerçekten dediğin gibi deli divane bir aşıksa ona da bir çözüm yolu buluruz. İlk defa bir ümit olmayacağını bile bile birisi bir ümit vermiş. Hemen arkadaşının yanına gidiyor. Birinci çobanı alıp bilge kişinin yanına gidiyor. Bilge kişi şöyle göz ucuyla bir süzüyor. Gerçekten durumunu görünce tamam diyor. Sizin işi ben hallederim. Size diyor bir reçete hazırlayacağım. kırk gün boyunca bunu uygulayacaksınız. Ve kırk günün sonunda diyor padişah gelip kızını sizle evlendirmek isteyecek. Çok şaşırıyor. İnanmak istemiyor ama e, böyle bir çözüm karşısında da çok mutlu oluyor. Diyor ki ne yapmamız gerekir? Siz madem çobansınız diyor. İşte filanca dağın eteğinde bir mağara vardır. O mağaraya gideceksiniz. Arkadaşınız oraya diyor bir postak atacak. Şimdiki seccadelerin eski adı. Eline bir tesbih alacak. Temel ihtiyaçları haricinde sadece elindeki tesbihle Allah, Allah, Allah diye zikir çekecek. Şaşırıyor ikinci çoban. Diyor ki mağarada padişah bizi nereden bulsun? Bilge kişi sen diyor bana akıl sordun. Ben de sana akıl veriyorum. Eğer kırk günün sonunda padişah gelip kızını senin arkadaşına teklif etmezse o zaman gel benden hesap sor diyor. Birinci çoban çok mutlu bir şekilde doğru o mağaraya gidiyor. Oraya bir seccade seriyor. Elinde bir tesbih. Başlıyor. Allah, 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 Allah. Aradan birkaç gün geçtikten sonra şehirdeki çoluk çocuk mağarada bir deli var diye bir yaygara koparıyor. Geliyorlar. Deliye çomak dürtüklüyorlar. Taş atıyorlar. Dalga geçiyorlar. Ama bizim çoban hiç istifini bozmadan, durmadan Allah diyor. Gözünü kapatmış. Prensesle geçireceği güzel günlerin hayalini kurarak durmadan Allah, Allah, Allah devam ediyor. Aradan birkaç gün daha geçince şöyle bir düşünce ortaya çıkıyor. Ya diyorlar bu deli olmuş olsaydı biz çomak dürtünce, taş atınca bize bir tepki verirdi. Demek ki bu deli değil, sanırım veli bir insan. Bu sefer insanlar ona yiyecek getiriyorlar, evine davet ediyorlar. Farklı tekliflerde bulunuyorlar. Bizim çoban hiçbirine tenezzül edip yüzlerine bile bakmıyor. Durmadan Allah, Allah, Allah. Şehrin zenginleri duyuyor. Konaklarına davet ediyorlar. Hayır dua almaya geliyorlar. Değişik güzel elbiseler getiriyorlar. Bizim çoban yine bunların hiçbirine tenezzül edip bakmıyor bile. En sonunda bu söylenti sarayda padişahın kulağına kadar gidiyor.
Vezirine diyor ki git bak bakalım bu adam kimdir? Deli midir, veli midir? Bir halini sor. Yine de saygıda kusur etme diyor. Şimdi düşünün arkadaşlar, yani günümüzün bir başbakanı gibi bir bölgeye birisi gelecek, çok önemli birisi. Halk oraya yığın yığın toplanıyor. Veziri görmek istiyorlar. Vezir yine saygıda kusur etmiyor. Bizim deli çobanın yanına varıyor, eğiliyor, padişahın selamını iletiyor, halini hatırını soruyor, bir ihtiyacı olup olmadığını soruyor. Bizim çoban gözünü kaldırıp da bu adam kimdir diye bile bakmıyor. Tesbihinde devam ediyor. Allah, Allah, Allah. Vezir tabi bu duruma çok üzülüyor. Yani koskoca vezir için insanlar birbirini ezerken bir çoban yüzüne bile bakmıyor. Varıyor durumu padişaha anlatıyor. Padişah daha çok merak ediyor. Acaba diyor gerçekten bu adam veli ise ülkemizde tutmak gerekiyor. Hayır duasını almak gerekiyor. Ne yapmak acaba düşer diye fikir alışverişinde bulunurken işte diyorlar vezir yap. Saraya gelsin. İşte kızını teklif et, evlensin. Bak diyorlar yetişkin kızınız var. Herkes evlenmek istiyor onunla. O isteyenlerin önemli bir kısmı saraya gelip mevki makam sahibi olmak. Oysa bunun gibi Allah dostlarının böyle bir şeye ihtiyacı yok. Padişahın aklına yatıyor. Vezirini tekrar gönderiyor. Vezir önce saraya davet ediyor. Padişahın ona vezirlik teklif ettiğini söylüyor. İşte isterse kızıyla evlenebileceğini söylüyor. Bizim deli çoban hiç bunlara bakmıyor bile. O tesbihine devam ediyor. Allah, Allah, Allah. Veziri merakla bekleyen padişah durumu öğrenince merakı bir kez daha artıyor. Koskoca vezire dönüp bakmayan bir insan, bir genç nasıl birisi acaba? O bilge kişiyle de arada bir görüştüğü için bilge kişi diyor ki padişahım sizin kızınızı isteyen çok. Ama herkes siz ölür ölmez yerinize geçmek için kızınıza talip. Oysa sıradan bir insan ya da böyle bir Allah dostu insan bulursanız o tür insanlar sizin arkanızdan iş çevirmezler. Bilgenin bu sözleri de aklına gelince hem merakını gidermek hem de bu adamı görmek hem de kızıyla evlenmesini istemek için doğruca mağaranın yolunu tutuyor. Şehrin insanları yığın yığın gelmiş, padişahı bekliyor. Padişah süslü arabasından inmiş, aheste aheste mağaradan içeri giriyor. Herkes de susmuş olmuş, sus puş, sus pus olmuş, çıt çıkmıyor.
Padişah önce halini hatırını soruyor. Bizim çobanda ses yok. Sarayına davet ediyor. Ses yok. En sonunda bir baba olarak yapabileceği en zor şeyi yapıyor. Kulağına eğiliyor. Efendim diyor çobana. Belki size layık değil ama benim bir kerimem var, bir kızım var. Onunla evlenirseniz ben çok bahtiyar olurum. Hayır duanızla ülkemi çok güzel şekilde yönetirim. Eğer diyor lütfederseniz kızımı sizle evlendirmek istiyorum. Bizim çoban ilk defa susuyor ve gözlerinden yaşlar akmaya başlıyor. Diyor ki istemem. Herkes şaşırmış, padişah üzülmüş. Arkadaşı diyor ki oğlum diyor delirdin mi sen? kırk gün önce padişahın kızı için deli divaneydin. Şimdi koskoca ülkenin padişahı ayağına gelmiş. Kızıyla evlenmen istiyor. Sen diyor reddediyorsun. Bu nasıl bir iş? Birinci çoban diyor ki padişahım ben kırk gün önce şehre gelmiştim. Kızınızı diyor orada gördüm. Görür görmez de vuruldum. Bu aşkı evlendirmek için farklı yerlere akıl sordum. Bana bu yolu verdiler. Bakın diyor ben kırk gün boyunca Allah Allah zikrini çektim ve sizin gibi koca bir padişah geldi bana kızını teklif etti. Evet ben bu işe sizin kızınızla evlenmek için çıkmıştım. Ama diyor benim gibi bir çoban parçasının bile siz ayağına getirdiğine göre ben bir de Allah için Allah dersem bana tüm kapılar açılır diyor. Artık sizin kızınızı istemiyorum. Allah ona hayırlı bir nasip versin. Ben artık Allah'a aşığım diyor. Allah'a emanet olun. Hikayem hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Selametle.